Sergileyen biz miyiz şimdi? O güvenlik görevlisi arkadaş bizi kanuna aykırı davranmakla mı suçluyor? Biz mi yolu trafiğe kapattık? Yüzlerce güvenlik görevlisini biz mi çağırdık? Bunun sorumlusu biz miyiz? Parti binalarımızın önünde açıklama yapmamıza izin vermeyen, milletvekillerimizin konuşmasına izin vermeyenler, aynı valilik, aynı İçişleri Bakanlığı beş yüz tane güvenlik görevlisiyle protesto adı altında bir kişiyi genel merkezin önüne gelip oturtmasına izin verecek. Sonra bizi kanuna aykırı davranmakla suçlayacak, öyle mi? Kim burada kanuna aykırı davranan biz miyiz? Herkesin protesto hakkı var. Daha önce de insanlar gelip genel merkezimizin önünde protesto haklarını kullandılar. Fakat bugün burada başka bir şey yaşıyoruz. Deniz Poyraz'ın katledilmesinde gözcü olduğunu düşündüğümüz bir kişi var. Bu kadar arkadaşımızın tepki göstermesinin nedeni budur. Yoksa kimsenin demokratik protesto hakkına karşı falan değiliz. Ayrıca yolu trafiğe kapatan da biz değiliz. Yukarıdaki güvenlik görevlileri, binamızın önü açık.